Gelinle, bu şarkı sana dinle, söyle, nasıl sevdiğimi söyle. Büyük <laughs> tela, oldum aşlar seninle, kayboldum gözlerinde, uçurumsun sen bu bedende. Her şeyi bırakıp bir köşeye, yanmaya hazırım ben, seninle ateşlerde. Şimdi gelmiş gözlerinde miftah oldun başcan sevinde kayboldum gözlerinde İnle bu şarkım sana dinle söyle nasıl sevgimi söyle lüp sana oldum başcan sevinde kayboldum gözlerinde uçurumsun sen bu bedende Her şeyi bırakıp bir köşeye yalnız